Bugün size melazma ve melazma tedavisinde en sık kullanılan hidrokinondan bahsedeceğim. Melazma nedir? En başta bundan başlamak istiyorum. Melazma yüzde veya ciltte, vücutta gözüken kahverengi ve siyah lekelerdir ve genel olarak koyu tenli kişiler melazmaya daha yatkındırlar ve bu koyu tenli veya açık tenli nasıl hesaplanıyor diye baktığımız zaman 1975 yılında Thomas Fitzpatrick bir cilt skalası oluşturmuş. Bu cilt skalasını UV ışınlarına maruziyetten ne kadar etkileniyor diye oluşturmuş ve cilt renklerini 6'ya ayırmış ve cilt rengi 4, 5 ve 6 olan kişiler çoğunlukla melazmaya daha yatkın olan kişiler. Bunların yanı sıra yüksek güneş ışınlarına maruz kalan ülkelerde, özellikle Güney Afrika'da, İspanyol kişilerde veya Asya'da melazmanın çok daha sıklıkla gözlendiğini biliyoruz ve genelde maalesef ki kadınlarda gözlenme oranı yine her şeyde olduğu gibi erkeklere oranla daha fazla. Aslına bakarsanız melazmanın nedeni tam olarak bilinmiyor. Bunun için bir sürü neden sıralanıyor. Birinci olarak mesela genetik yatkınlık. Eğer genetik yatkınlığınız varsa siz ne kadar bundan korunmaya çalışırsanız çalışın %50'ye kadar sizde melazma gözükmesi söz konusu olabiliyor. Bir diğer sebebi tabii ki güneş ışınlarına maruziyet. Onun dışında yüksek östrojen seviyeleri veya hormon yerine koyma tedavileri. Mesela gebelikler. Gebeliklerdeki hormonlar değiştiği için gebe olan kişilerde %50'den 90'a kadar olan oranlarda melazma görülmesi çok olası bir durum haline geliyor ve gebelikte görülen bu melazmaya kloazma deniliyor ve genelde gebelikte UV ışınlarına maruziyet artarsa bu melazmanın miktarı da artıyor. Yani daha koyulaşıyor veya daha çok yayılıyor. Ve genellikle gebelik bittikten sonra 1 ila 5 yıl içerisinde düzelebiliyor ama bazen de düzelmeyebiliyor. Bunun yanı sıra tekrar bir hamile kalınması durumunda veya doğum kontrol ilacı kullanılması durumunda da böyle bir durum tekrarlayabiliyor. Ve tabii ki yüksek östrojen seviyelerinin bir diğer sebebi de doğum kontrol ilaçları. Doğum kontrol ilacı kullanan kişilerde de yine melazma gözükme sıklığı %5'ten 35'e varan oranlarda değişiyor. Yani eğer böyle bir ilaç kullanıyorsanız kesinlikle sizin ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların yanı sıra melazmaya sebep olan başka faktörler de var tabii ki. Bunların başında mesela kozmetikler geliyor. Tabii ki bazı ırklar melazmaya daha yatkın veya psikosomatik faktörler kesinlikle melazma üzerinde etkili. Otoimmün tiroid bezi bozuklukları yine pigmentasyon üzerinde çok etkili olan durumlardan bir tanesi. Bunların yanı sıra parazitler, beslenme Bozuklukları, yine vücudumuzda olan her şeyden melazma oluşabiliyor. Aslına bakarsanız kadınlarda genelde 3'te 1 oranında melazmanın nedeni tam olarak bilinmiyor ve erkeklerin çoğunda da melazmanın nedeni idiopatik, yani onlarda da tam olarak bilinmiyor ve dolayısıyla siz ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar leke açıcı ürünler kullanın veya tedaviler olun, güneş kremi kullanın, yine böyle bir durumla karşılaşma şansınız maalesef ki var. En başta size buna neden olabilecek ilaçlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü belli ilaçların kullanımıyla da melazma oluşumu, hiperpigmentasyon durumları oluşabiliyor. Tabii ki bunları sizleri korkutmak amacıyla söylemiyorum. Bütün ilaçların yan etkisi var. Eğer gerekirse tabii ki bu ilaçları kullanacağız. Fakat böyle bir ilaç kullanıyorsanız ekstra dikkat etmeniz için uyarıda bulunmak için söylüyorum sadece. Yine bu konuyla ilgili detaylı bilgiler için doktorunuzla veya eczacınızla konuşabilirsiniz. Şimdi bir numaralı ilaç, biraz önce ne dedik? Doğum kontrol ilaçları. Doğum kontrol ilacı kullanan bütün herkesin bu konuya ekstra dikkat etmesi gerekiyor. İkinci olarak bakacağımız ilaç grubu sürekli ekmek, su gibi tüketilen parasetamol. Parasetamol de eğer sizde bir deri döküntüsüne yol açtıysa, böyle bir yan etkiyle karşılaştıysanız sizde hiperpigmentasyon yani melazma olma ihtimali kesinlikle var. Üçüncü olarak gerçekten çok sık kullanılan, yine ağrı kesici olarak bildiğimiz non-steroidal antiinflamatuar ilaçlar yine böyle yan etkilere sahip olabilecek ilaçlardan. Bunların yanı sıra tabii ki kanser tedavisinde kullanılan antineoplastik bazı ilaçlar. Bunların başında 5-fluorourasil, siklofosforin, doksorubizin veya paklitaksel, hidroksiüre gibi etken maddeler geliyor. Bu kişilerin de ekstra pigmentasyona dikkat etmeleri gerekiyor. Aynı zamanda kardiyovasküler ilaçlar, özellikle amiodaron kullanan kişiler, diltiazem kullanan, tinzaparin kullanan kişilerin ekstra dikkat etmesi gerekiyor. Bir diğer ilaç grubu antimikrobiyal ilaçlar, klorokin ve hidroksiklorokin özellikle. Biliyorsunuz bu geçen videolarımda da bahsetmiştim. Bu ilaç hem sıtmaya karşı kullanılıyor. Hatta Covid döneminde hatırlarsanız çok popüler olmuştu. Sıtmaya karşı kullanılan ilaç işte Covid'e karşı koruyor mu korumuyor mu diye bayağı bir tartışma konusu olmuştu. Bu ilaçtan bahsediyorum. Aynı zamanda romatoid artrit gibi hastalıklarda da kullanılabiliyor. Bu ilaç yan etki olarak sizde böyle bir şeye sebep olabiliyor ve melazmanın genelde Afrika'da daha fazla gözükmesinin sebebi de sıtmaya karşı olarak bu ilacı daha fazla kullanmaları olarak gösteriliyor. O yüzden eğer böyle bir ilaç kullanıyorsanız ekstra dikkat etmelisiniz. Bunların yanı sıra bazı antibiyotikler. Evet, bildiğimiz sürekli kullanmak için can attığımız antibiyotikler. Bunların başında da levofloksasin geliyor. O da ciddi ağır antibiyotiklerden bir tanesi. Onun dışında minoksilin ve polimiksin B de yine hiperpigmentasyona sebep olabilecek ilaçlardan. Ayrıca glokomu için kullandığımız latanoprost etken maddeli ilaçlar mesela veya yine antipsikotik etkilerinden dolayı kullandığımız klorpromazin, yine antiepileptik amaçlı kullandığımız fenitoin, zaten fenitoinin etkileşmediği gerçekten hiçbir şey yok. Böyle yan etkiler oluşturabiliyor. Bunların yanı sıra adalimumab gibi özel olan ilaçlar. Aynı zamanda bugün anlatacağım ilaç hidrokinon, yine hiperpigmentasyon ve melazmanın hem tedavisinde kullanılan hem de bunu oluşturabilecek bir ilaç. Yine beta karoten kullanmak veya A vitamini kullanmak yine sizde böyle etkilere sebep olabiliyor. Aynı zamanda saç dökülmesi tedavisinde veya başka saç hastalıklarının tedavisinde kullandığımız minoksidil de yine saçlarını geri kazan videomda minoksidilden detaylıca bahsetmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Minoksidil de kullanırken kesinlikle ekstra güneşten kaçınmaya ve pigmentasyona dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu ilaçları kullanan kişiler melazmaya karşı her zaman çok daha dikkatli olmak zorundalar. Aslında ilaca bağlı gelişen melazma genel olarak ilaç bırakılınca kendiliğinden geriliyor. Fakat gerilememe ihtimali de söz konusu olduğu için sadece bunları dikkat edelim diye söyledim. Bunun yanı sıra ne dedik biraz önce? Kozmetikler, özellikle bergamot yağı içeren veya furokumarin içeren ürünler, yani bunlar parfümler olabilir, çeşitli yağlar olabilir. Özellikle boyun bölgesinde veya dekolte bölgesinde veya bileklerde gördüğümüz veya belli takıları takınca fark ettiğimiz ve direkt UVA ışınlarına çıktığımız zaman oluşan berlok dermatiti dediğimiz bir durum oluşturuyor ve bu berlok dermatiti de görüldüğü yerler itibariyle melazmadan ayrılsa da eğer tedavi edilmezse çok ciddi durumlar oluşturabiliyor. O yüzden kullandığınız ürünlerin kalitesi ve içerinde ne olduğu çok çok önemli. O yüzden internetten sadece bir ürün meşhur oldu diye hiçbir şeyini araştırmadan almamaya özen gösterin derim. Bunların yanı sıra melazmanın çeşitlerine bakmak istiyorum. Çünkü melazmanın belli çeşitleri var. Birincisi epidermal melazma, yani cildin en üst yüzeyinde oluşan melazma. Bu genelde açık kahve renginde gördüğümüz bir melazma çeşidi. İkinci olarak dermal, yani onun altında gördüğümüz bir melazma tipi var. Bu daha böyle grimsi, böyle siyaha dönük bir leke oluşturuyor. Üçüncü olarak da mix tipte melazmalar olabiliyor. Yani her iki katmanda da melazma olabiliyor ve bunların tedavisi tabii ki daha zor oluyor. En kolay tedavi edilenler en üst yüzeyde olanlar. Bu yine mix tipteki melazmalarda kahverengi renginde görülen melazmalar ve genel olarak dermatologların bir kısmı bunlara Woods lambası dediğimiz lambalarla bakıp hangi katmanda olduğuna karar verip ona göre size bir tedavi uyguluyorlar. Ve bugün uygulanan En iyi tedaviden ve altın standart olarak geçen hidrokinondan bahsetmek istiyorum. Evet, hidrokinon melazma tedavisinde gerçekten bir numara olan bir ürün ve ülkemizde de %2 ve %4 formlarında sadece ilaç tarafında olan bir ürün. Diğer kozmetiklerde veya başka yerlerde satılamayan bir ürün. Başka yerde görürseniz de kesinlikle ürünü almayın. Çünkü eczane dışında bir yerde olan bir ürün değil. Ve bu ürün 1936'da keşfedilmiş ve hiperpigmentasyona iyi geldiği 1961'de ilk defa gösterilmiş. Yani aslına bakarsanız 60 yıldan fazladır dermatolojide kullanılan bir ürün bu. Ve yine ürünün endikasyonları melazma tedavisi, yani gebeliğe bağlı oluşan veya çil tedavisi veya yaşlandıkça oluşan yine ellerin üzerinde veya dekolte bölgesinde oluşan lekelerin tedavisi için veya yüksek östrojen seviyelerinden dolayı oluşan doğum kontrol haplarından veya gebelik sonucu oluşan melazmanın tedavisi için kullanılan bir ilaç. Ve bu ilaç aşamalı olarak renk tonunun açılmasını sağlayan bir ilaç. Peki hidrokinon nasıl etki ediyor diye baktığımız zaman hidrokinon melanositlerden melanin oluşumunu sağlayan tirozinaz enzimini inhibe ediyor ve böyle bir durumda da zamanla o renk pigmentlerinin açıldığını görüyoruz. Biliyorsunuz ki bunların oluşmasının sebebi, bir anda çoğalmasının sebebi aslında vücudun bir savunma mekanizması. Bunları da size güneş kremlerini anlattığım videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ve vücudumuzun bu şekilde savunma mekanizmasının önüne geçerek zamanla o görünümü iyileştirmeye çalışıyoruz ve hidrokinon bunların gerçekten bunu başarılı yapan en iyi maddelerden bir tanesi. Fakat hidrokinonun yaptığı bu olay geri dönüşümlü. Yani evet, lekemiz açıldı, tedavimiz bitti ve bundan sonra rahatız, hiçbir şey yapmasak da olur diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Çünkü eğer tedaviniz bittikten sonra tekrar güneş ışınlarına maruz kalırsanız lekelerinizin geri gelme durumu söz konusu olabiliyor maalesef. Peki hidrokinonu nasıl kullanıyoruz? Dediğimiz gibi bizde %2 ve %4 formları var. Aslına bakarsanız burada en başta altını çizeceğim şey şu. Hidrokinonu doktor tavsiyesi olmadan kullanmayın arkadaşlar. Çünkü geçen de mesela eczanemize böyle bir hastamız geldi. Gerçekten bütün yüzünü, bütün bariyerini mahvetmiş olan bir hastamızdı bu. Yani sadece hidrokinon kremini sürelim ve bütün lekelerimiz geçsin diye bir şey yok. Doktor kontrolünde kullanmamız gerekiyor. Eğer doktor kontrolünde kullanıyorsanız, sadece ben kullanımını anlatmak amaçlı söylüyorum bunları. Sabah akşam kullanmamız gerekiyor. Her ne kadar ürünün içerisinde ultraviyole A ve B'den koruyan maddeler olsa da mutlaka SPF 30'dan daha büyük miktarlarda SPF içeren, yani güneş koruyucu içeren maddeler kullanmamız gerekiyor. Hem UVA için hem UVB için, biliyorsunuz ikisinin dereceleri farklı oluyor. İkisi için de yani yüksek koruyucular tercih etmemiz ve gün içerisinde tekrarlamamız gerekiyor ve en iyi etkiyi 4. haftadan sonra almaya başlıyoruz ve 6. haftadan sonra gerçekten lekelerimizde bir azalma söz konusu oluyor. Fakat bu ilaç 2 ay süreyle sınırlandırılmış olan bir ilaç. Hani hadi bilemediniz maksimum 3 ay süreyle düşük dozlarda kullanılabilir. Eğer bu sürede ilaç size yaramadıysa ilacın bırakılması gerekiyor. Çünkü her ilaç gibi bunun da belli yan etkilerinin olma ihtimali söz konusu olabiliyor. Bunların yanı sıra ilacı kullanırken sadece renk bozukluğu olan alanlara uygulamanız gerekiyor. Eğer doktor başka şekilde tavsiye etmediyse. Çünkü dediğim gibi genelde melazma daha koyu tenli kişilerde görüldüğü için tek bir bölgeye uygulamak cildinizde bir renk tonu eşitsizliği de oluşturabileceği için sadece çok fazla lekenizin olduğu yerlere uygulamanız yeterli. Ama doktor bütün yüzünüze uygulayın dediyse o şekilde de gözünüzün altına getirmeden uygulayabilirsiniz. Peki hidrokinonun yan etkileri neler? Nelere dikkat etmemiz lazım? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Hidrokinonun en sık görülen yan etkileri kızarıklık. Kızarıklık aslına bakarsanız artık bir yan etki olarak sayılmıyor bile. Ama hafif yan etkileri arasında yine kızarıklık, yanma, batma, deride kuruluk veya deride çatlama gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Hatta ben de şu an bir hidrokinon tedavisi görüyorum. O yüzden buralarımdaki çatlamaları ve kurulukları belki fark etmiş olabilirsiniz. Bunların yanı sıra tabii ki en istemediğimiz şey kontak dermatit oluşması. Çünkü kontak dermatit oluşursa bu durum aynı zamanda hiperpigmentasyonun artmasına da sebep olabiliyor. Yani biraz önce bahsettim ya, hani hidrokinon hem lekeyi tedavi ediyor hem de lekenin artmasına sebep olabiliyor. O yüzden düzgün kullanılması, doktor gözetiminde kullanılması çok çok önemli bir durum. Kontak dermatit oluşması durumunda kesinlikle doktorla iletişime geçmeniz gerekiyor. Bunların yanı sıra en istemediğimiz ve sevmediğimiz yan etkilerinden bir tanesi deride ağarma yapması. Biraz önce dedim ya, sadece melazmanın olduğu, yani pigmentasyon bozukluğu olan alanlara uygulayın dememin sebebi bu. Yan tarafındaki cildi de, yani sağlıklı olan cildi de ağartması ve renk eşitsizliği yapması söz konusu olabiliyor. Aynı zamanda cildin elastikiyetini bozması veya yara iyileşmesinin yavaşlaması söz konusu olabiliyor. Bunların yanı sıra bir katarakt oluşumu, kolloid milium oluşumu söz konusu olabiliyor. Fakat bu mila oluşumu değil arkadaşlar. Bu ikisini de ayıralım. Yine Google'a yazarsanız bir cilt bozukluğu olduğunu göreceksiniz. Bunların yanı sıra yine göz küresinde ve tırnaklarda sarı renk oluşumuyla karakterize bir hastalık oluşması söz konusu. O yüzden mutlaka ürünü uyguladıktan sonra ellerinizi yıkamayı da unutmayın. Gerçi herkeste görülen yan etkiler değil ama bunların olma ihtimali de var tabii ki. Bu yan etkilerin dışında eğer çok fazla kaşıntı, aşırı bir inflamasyon yanıt görürseniz ilacın kullanımını kesinlikle aniden bırakmalı ve doktora başvurmalısınız. Ve en çok korktuğumuz yan etkilerinden bir tanesi de eksojen okronozis dediğimiz durum. Aslına bakarsanız bu durum dediğim gibi genelde Afrika ülkelerinde daha fazla gözlenen, bazen de Amerika'dan böyle hastaları gördüğümüz bir durum ama sizde olmayacak diye bir şey zaten kesinlikle yok. Hiçbir yan etki için kesin sende olmaz diyemeyiz. Bu durumda cildin altında homojentisik asit dediğimiz bir metabolit birikimi söz konusu oluyor ve ciltte mavimsi ve siyah renginde bir oluşum söz konusu oluyor ve bunun geriye çevrilebilmesi çok çok zor. Yalnız bu durum öyle %1'lik, %2'lik konsantrasyonlarla kısa süreli kullanmayla oluşmuyor. Çok uzun süre kullanırsak veya çok yüksek dozda kullanırsak böyle bir durumun oluşması ve bunun tedavisinin çok zor olması da unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi. Bunun yanı sıra nadir gözüken bir hastalık, alkaptonüri dediğimiz bir hastalıkta yine bu metabolitlerin, homojentisik asit metabolitlerinin aynı zamanda tirozinaz aktivitesinin farklı olduğunu ve düzgün olmadığını biliyoruz. Eğer bu hastalığa sahipseniz de yine böyle bir ürün kullanmamanız gerekiyor. Çünkü sizde eksojen okronozis durumunun oluşması çok yüksek ihtimal oluyor. Aslına bakarsanız yine bu tarz hastalar Dominik Cumhuriyeti ve Slovakya'da daha yaygın ama eğer bizim ülkemizde de varsa ben bunu bir kez daha söylemiş olayım. Son olarak da hidrokinonla ilgili en çok korkulan yan etkiden bahsedeceğim. Kanserojenik olma durumu. Hidrokinonla ilgili yapılan deneylerde birçok yan etki gözlenmiş. Bunların arasında kronik ilerleyen nefropati, aynı zamanda karaciğer hasarı veya lösemi gibi durumlar tespit edilmiş ve dolayısıyla bu madde kanserojenik mi değil mi diye çok fazla araştırılmış. Aslına bakarsanız çok uzun yıllardır dediğim gibi güvenle kullanılan bir madde. Fakat bu araştırmaların sonucunda da insanlarda tümör oluşumuna veya kanser oluşumuna dair bir çalışma gösterilmemiş. Hatta insanların bunu sürmesiyle değil, oral olarak almasıyla bile insanlarda kanserojenik bir etki gözlenmemiş. Aynı zamanda bizim metabolizmamız laboratuvarda deneyler yapılan bu Red 34 dediğimiz sıçanların metabolizmasıyla birebir de aynı değil. Yani tamam, onlar üstünde deney yapılıyor, bizde de görülebilir, okey, ama hani birebir de aynı değiliz. O yüzden insanlarda böyle bir veri yok, kanserojenik olan bir durum yok. Dediğim gibi bu sadece sıçanlara özgü bir hastalık. Zaten insanlarda böyle bir hastalık gözlenmiyor. Bunun yanı sıra zaten hidrokinonun deriden emilimi çok az. O yüzden hidrokinonun içerisine ekstra yardımcı maddeler, alkoller falan ekleniyor ki emilimi fazla olsun diye. Bu arada idrarla atılımı da çok Hızlı olan bir madde. Dolayısıyla insanlarda şu an için böyle bir gösterilmiş karsinojenik etkisine dair bulunmuş herhangi bir şey yok. Zaten olursa da dediğim gibi doktor kontrolünde kullandığınız için herhangi bir sıkıntının oluşup oluşmayacağınıza doktorunuz karar verecektir. O yüzden bu konuda da içiniz rahat olsun. Ve son olarak eklemek istediğim şey de şu: hidrokinon yapısından dolayı kremi açtığınız zaman havayla temas ettiğinde siyahlaşan bir madde. Bu kremin etkisini değiştiren bir durum değil. Kremi sürmek için her açtığınızda o siyah kısmı temiz bir bez yardımıyla silip kreminizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Umarım size hidrokinon çok iyi gelir ve lekelerinizden bir an önce kurtulursunuz. Peki hidrokinon kullanırken hangi ürünleri kullanabilirim veya hangi ürünlerden kaçınmam lazım veya hidrokinon yerine ne kullanmam lazım diye merak ediyorsanız da ilerleyen videolarımı izlemeyi unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.